Belgrad, ne güzel bir şehir. Çok acılar yaşamış. Belgrad, bir zamanların gözyaşı. Gri göğün altında yaşanmış acıların öyküsü. Havası kapalı, sisli bir düş. Köklü tarihin ve zamanın peşinde bir iz. Sovyetlerin soğuk izleri, Osmanlı'nın derin etkileri. Çok acılar yaşadı bu şehir. Her köşesi tarih, her duvarı bir hikaye. Haydi gelin, birlikte gezelim bu şehri.
Aa, kamera. Merhaba arkadaşlar. Bugün Sırbistan Belgrad'dayım. Neden buraya geldim? Çünkü Avrupa'ya gidemiyoruz arkadaşlar. Vize vermiyorlar. Ne yapalım? Biz de Belgrad'a geldik. Bugün sizinle birlikte YouTube'daki üç bin beş yüz milyon takipçimle Belgrad'ı gezeceğiz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, merhaba. Yine bir sanat arayışına, yolculuğuna çıktım. Bugün Sırbistan'ın Belgrad şehrindeyim. Merkezde bir arkadaşımın açtığı galeriye geldim. Ee, galerinin adı Droska Galeria. Burada genelde kendi ailesini çizmiş arkadaşım. Burada görebilirsiniz. İşte anneannesini, dedesini, e, geçmişte yaşadıklarını. Kendisi yaşlı bir ressam. Aynı zamanda da galerisi var. Ee, mesela bu e, amcasıymış. Amcası gençken şey yapmış. Ee, bu amcasıymış. Amcası gençken çok serseri bir adammış. Ee, sapsarıymış zaten saçı sakalı, bıyığı ve gözlük takarmış gündüzleri ve akşamları. Yani rock'n'roll bir hayat yaşıyormuş. Orada arkada e, işte anneannesini herhalde küçükken banyo yaparken görmüş hamamda. O zihnimden hiç silinmedi dedi. Onu çizmiş. Burada da anneannesinin yine çiçekleri var. Onu çizmiş. Yani aile ortamını bu galeriye yansıtmış diyebiliriz. Cevapçı restoranına geldik. Köfte söyledik. on tane köfte. altı yüz seksen Sırp dinara. Şöyle göstereyim. Soğanlı. Şöyle bir şey. Güzel duruyor. Bizim İnegöl köftesi tadındaymış. Öyle diyorlar. Şimdi deneyeceğiz. Ben daha önce yemiştim de tadını hatırlamıyorum. Patates söyledik. Bir de salata söyledik. Bakalım. Tadacağız. Göreceğiz. Bakalım nasılmış. İsterseniz sizin için ellerimle biraz tadayım. Çok güzel.
Öneriyorum burayı. Walter Cevapi. Belgrad'da yürürken karşılaştığım tuvaleti anlatacağım. Eğer sokaktasınız ve yürüyorsunuz, çok tuvaletiniz geldi. Ne yap ne yapacaksınız? Etrafta cami yok. Cami bulamazsınız. Evet arkadaşlar. Böyle bu mavi kutulara geliyorsunuz. Tuvalet. Giriyorsunuz ve tuvaletinizi yapıp bağırsaklarınızı ve iç organlarınızı rahatlatıp gezinize kaldığınız yerden devam ediyorsunuz.
Evet arkadaşlar, Belgrad'ın ana caddesinden birindeyiz. Ana caddesi burası. Alışveriş yapmak için sağda solda yine mağazalar var. Bu caddeler her ülkede oluyor. Bunlarınki güzel genişmiş. Ee, ben beğendim. İleride de kale meydan varmış. Şimdi oraya doğru ilerleyelim diyoruz. Belgrad'ın şu an tam merkezinde ve ortasındayız. Görüyorsunuz mağazaları. Bu Belgrad Kalesi'nin orada bir kadın heykeli var. Ee, Fransa'ya şükranlarını sunmak için e, bu heykeli yapmışlar Sırplar buraya. Böyle bir heykel yapmışlar ve arka planını, önünü de Fransa'daki bahçelere benzeterek şükranlarını sunmak istemiş Sırplar. Görüyorsunuz A la France yazıyor. Şükran anıtı diyebiliriz. Burada bir dinozor parkı var. Tabii ki de burası özenti bir park. Melih Gökçek'in parkından sonra Sırplar da buraya böyle bir dinozor parkı yapmaya karar vermiş. Yani yine bizi kıskanıp aynısını yapmışlar. Arkadaşlar e, Belgrad'da, Belgrad Kalesi'nin orada Putin magnetleri satıyorlar. E, görüyorsunuz burada Putin magnetleri var ve Belgrad magnetleri. Enteresan. Belgrad Kalesi'nin tepesindeyiz. Burada aşağıda nehir var. Ee, Sava Nehri olması gerekiyor. Görüyorsunuz. Orta çağlarda, ilk çağlarda buradan düşmanlar saldırmak için geldiğinde bu kaleyle karşılaşıyorlardı ve hiçbir şekilde bu kaleyi tabii ki de geçemiyorlardı. Kale çoğunluğu sağlam duruyor. Zaten sudan gelmek büyük bir dezavantaj arkadaşlar. Eğer savaşacaksanız kesinlikle nehrin ya da denizin kenarında kalesi olan bir yere saldırmayın. Çok yanlış ve bir strateji. Doğru değil mi?
Nereden saldırsınlar?
Oraya saldırmayacak. Nehirden, sudan gelip saldırmak
O zaman biz İstanbul'a saldırmayacaktık. Surlara.
İstanbul bizim zaten olacaktı zaten bir kere. Orada yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ama siz siz olun, böyle sudan gelip saldırmayın. O suya gömerler sizi arkadaşlar. Sakın yapmayın. Arkadaşlar devlet destekli e, bir organizasyonun binası. E, adı da Ulus Sırp Association Galeri. E, genelde burada toplanıyorlarmış. Ve önemli toplantılar, işte yatırımlar, projelere destek olmak için e, burada toplanıyorlar. Böyle resimler de var. Sanat galerisi değil tam olarak. Organizasyonun toplanma binası ve işleri yürütme binası gibi bir şey. Evet arkadaşlar, şu an bir hanın içindeyiz. Belgrad'ın ana caddelerinden birinin. Aşağıda da gördüğünüz gibi şişe bar varmış. Yani nargile bar. Buralarda nargile meşhurdur. Burada da emekçi bir abimiz çalışıyor. Burası böyle küçük bir han gibi, orta avlu yani. Avlunun etrafında da böyle dükkanlar var ama bugün cumartesi olduğu için çoğu kapalı. Şimdi buradan çıkıyoruz. Arkasına geçiyoruz. Arkasında bizi çok güzel bir em, otopark karşılıyor ama burada da kafeler var. Bu sağdaki yere oturabiliriz bak, güzel. Belgrad'ın Cumhuriyet Meydanı'ndayım. Tarih kokan o güzel meydanındayım. Hava biraz soğuk ama olsun. Size bunları göstermek için gerekirse yağmur, çamur, kar, fırtına, sis, hortum, tayfun demeden size bu manzaraları aktarmak için yine yollardayız arkadaşlar. Burası Cumhuriyet Meydanı, görüyorsunuz. Şöyle hemen burada bir e, sanat binası var. Opera binası. Hemen böyle dönelim. Hemen böyle meydanını size göstereyim. Burada güzel bir yapının karşısına yine böyle Ankaravari bir bina kondurmuşlar. Eski Sovyetlerden kalma bir bina galiba. Görüyorsunuz, çok iğrenç bir bina. <laughs> Yine burada güzel bir bina var. Yanında kötü bir bina var. Biraz karmaşık olmuş, birbirine geçmiş güzel binalar ve eski binalar, kötü binalar. Evet, Cumhuriyet Meydanı'nda gezmeye devam, Belgrad'dayız. Yeni bir ülke burası benim için, daha önce gelmemiştim. Bosna Hersek'e gelmiştim.
Belgrad'a geçme fırsatım olmamıştı. Bugün fırsatım oldu ve Belgrad'dayım bu zamanlarda. Şu an Kasım yirmi altısı iki bin yirmi üç. Hava sıfır derece, hissedilen eksi bir falan gözüküyor. Benim hissettiğim eksi beş, eksi altı. İstanbul'da hava dün ya da önceki gün on yedi dereceydi. O yüzden bir on derece, on beş derece bir anda bir düşüş oldu. Bu düşüşe vücudum ilk başlarda kötü bir tepki verdi. Tabii bu tepkiden sonra vücudumuzun her ortama, her olaya alıştığı gibi bu soğuğa da alıştı ve alıştım. Artık alıştım. Bu soğuğa alıştım. Ben bu soğuğa alıştım. Eksi on, eksi on beş. Artık bu soğuklar bana koymaz arkadaşlar. Görüyorsunuz. doksanlar dönemini biraz daha olsun yaşamak için Belgrad'dayız. Trolleybüse bineceğiz şimdi. kırk numara yukarıdan bağlantılı. Çok eski bir otobüs. Çok eski bir otobüs. Şimdi bu deneyimi deneyimleyeceğiz. Güzel eski bir otobüs.